Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'yı nasıl tanıyabiliriz? Allah-u Teala'nın zatı ve subuti sıfatlarını öğrenerek, isimlerini öğrenerek. Biz bununla ilgili 6 ders yaptık. Şimdi 7.si. Allah Teala'nın 8 tane subuti sıfatı var. Birincisi hayat, 2 ilim, semi, basar, irade, kudret. Yedincisi kelam. Şimdi kelam sıfatı ile ilgili konuşacağız inşallah. Başta şunu bilelim. Diyor ki bu sıfat hakkındaki sorumluluğumuz yani detaylı olarak ne olduğunu bilmenin ötesinde ne olmadığını bilmektir. Buna göre kelam sıfatı Allah-u Teala'nın zatıyla kaimdir. Yani yaratılmış bir mahluk olmadığından dolayı harf ve seslerden ibaret değildir. Yani Arapça, İbranice, Süryanice veya başka bir lisanda değildir. Ezberlerimizde olan ayetler, onlardan okuduklarımız ve musaflarda yazılı olanlar kelam-ı nefsinin kendisi değil ancak bizim anlayacağımız türden bir ifade biçimi ve ona delalet eden bir tecellidir. Nasıl ki hani çocukla konuşurken sen çocuklaşıyorsun böyle. Çocuk değil mi? Hani çocukla sen normal insanla konuşurken değil. Allah Teala da bizim anlayacağımız şekilde indirmiş. Yoksa haşa Arapça değil. Yani bir haşa dille, lisanla, harfle falan Allah Teala yaratılmışlar hiçbir yönden benzemiyor. Allah Teala'nın kelamı mahluk değil, yaratılmış bir şey değil. Ezeli, zatı ve sıfatlarıyla Allah Teala ezeli ve ebedidir. Şimdi kelam sıfatı Allah Teala'nın emretmesi, yasak kılması, sorması, cevaplaması ve benzeri hitap türlerini yapması demektir. Diğer subuti sıfatlar gibi bu sıfat da Rabbimizin zatıyla kaim olduğu için bir de musaflarda yazılı veya hafızalarda kazılı olanlarla karıştırılmasın diye bu sıfata kelam-ı nefsi de denilmiştir. Şüphesiz ki Allah Teala'nın ne zatının, ne sıfatlarının, ne de kelam sıfatının hakikatine vakıf değiliz. Geride zikrettiğimiz tarif ehl-i sünnet kelamcılarının ekserisinin görüşüdür. Yani Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kelamıdır. Yani diğer Allah Teala'nın diğer gönderdiği kitaplara da biz inanıyoruz. İmanın altı şartından birine kitaplara iman. Biz kitapların, bak kitaba değil bak kitaplara. Allah'tan gönderdiği bütün kitaplara inanıyoruz ama ilk gönderdiği halindekine. Şu anki halleri değiştirilmiş Kur'an-ı Kerim hariç diğerleri. Hepsi değiştirilmiş. Bizim şu an inanmamız, amel etmemiz gereken tek kitap Kur'an-ı Kerim. Ama kitaplara iman derken ne demek istiyoruz? Yani biz Allah'tan gönderdiği bütün kitaplara inanıyoruz ama gönderdiği ilk hali, bozulmamış haline inanıyoruz. Şu anki halleri bozulmuş. Bir kısmı belki Allah'tan gönderdiği gibi ama bir kısmı değişmiş. Biz hangi kısmı değişmiş, hangi kısmı değişmemiş olduğu için hani onları şu an okumamıza falan şey yok zaten. Çünkü sen orada düşünsene bir şey okuyorsun. Belki Allah'tan o zamanki emri mesela şu an sana farklı gelebilir ama belki o zaman öyle bir şey emretmişti. Sen dersin ki lan böyle bir şey mi olur dersin, Allah korusun dinden çıkabilirsin. Belki Allah'tan emretmediği bir şey sonradan eklendi oraya. Aa bu doğru dersin. Belki şu an ters bir şey. Şu an onu onların okumak o yüzden tehlikeli olabilir. Allah'tan önceden gönderdiği kitapları. Çünkü günümüzde onlar bozulmuş. Şu an bozulmadan şu an kıyamete kadar hükmü sürecek olan tek kitap Kur'an-ı Kerim. Kıyamete kadar hükmü geçerli. Biz onunla okuyup onunla amel etmekle yükümlüyüz.
Bunları da bitirmiş olalım bakın. Zati sıfatları Rabbimizin 6 tane, subuti sıfatları 8 tane. Anlamları tabii ki bilmek önemli. Bunları da böyle sayalım, anlamlarını da bilelim inşallah. Teala. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler.